Yoksulluk sınırının bugün 20 küsür bin lira olduğu bir ülkede, açlık sınırının 7, 8, 10 bin liralara dayandığı bir ülkede asgari ücretin 8 bin, 10 bin, 15 bin olmasını tartışmamız saçmalık. Asgari ücret nedir? İnsanların asgari koşullarda geçimini sağlayabileceği ücret. Bu ne kadar olmalı bu ülkede derseniz Avrupa'ya bakın, Amerika'ya bakın, standartlara bakın, yoksulluk sınırının biraz üzerinde olmalı. Bu her yerde böyledir. Aksi nedir? Aksi vatandaşınızı bir ay boyunca çalıştırıp yoksulluğa mahkum etmenizdir. Yani bunu bizim açıklı, benim dilim varmaz. Yani asgari ücreti ben 10 bin, 15 bin, 20 bin diye söylemeye dilim varmaz. Dolayısıyla bu nedir? Yoksulluk sınırının üzerinde belirlenmek zorundadır. Çünkü insanlar yoksul olmamalı. Bu ülkede yoksul hiç kimse yaşamamalı. Bu mantığa baktığımızda yoksulluk sınırının üzerinde bir asgari ücret belirlenmeli. Bu nasıl ödenebilir? Şimdi bunun ödeneği işte işveren nasıl ödeyecek? İşte burada gelişmiş ülkeler, sosyal devlet olan ülkeler şunları yapıyor. Vergileri hafifletiyor. Az önce ne dedim? Ya bugün siz 5500 lirada vergi almasanız zaten 8000 lira olacak. Artı devlet bir şekilde yardımlarla birlikte, sosyal projelerle birlikte vatandaşına paralar veriyor. Bu Almanya'da böyle, Fransa'da böyle, İtalya'da böyle, Amerika'da böyle, dünyanın birçok yerinde böyle. Türkiye'de o zaman biz örnek veriyorum bir asgari ücretlinin aylık cebine giren para 9-10 bin liraysa işte vergileri kaldırdığımızda, biraz da yükselttiğimizde o meblağı 10 bin lira açığı mı kaldı? Devlet bunu sübvanse edebilir. Devlet bir şekilde buna yardım edebilir ve onu yoksulluk sınırının üzerine taşıyabilir. Olması gereken budur. Burada asgari ücretin yükseltilmesi hususunda da işte şu rakam olsun, bu rakam olsun dendiğinde itirazlar. Ya bu kadar olur mu? Bu kadar verilebilir. O zaman düşürelim. Mantığım bu. Ya diyorum ki yükseltince ülke ekonomisine zarar veriyorsa asgari ücret. Mesela bugün 5000 lira, biz diyoruz ki 15 bin lira olsun, örnek veriyorum. 15 bin lira olur mu? Abi o zaman 3000 lira olsun. 15 yapmayalım, düşürelim. Bütün ekonomiyi kurtarmış olalım. Bu düşünce kurtulmuyorsa yükselince kurtulabilir. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden asgari ücretin yoksulluk sınırının üzerinde bir yere konumlandırılması sosyal devlet olmanın şartıdır.